Kiğı T V'ye ekliyorum ona göre ha.
<laughs>
Abi yapma yapma. Yapma, ben o tür şeyleri sevmem.
Yükle bak, iki köylü buradayız de, üç tane köylü.
Ha.
Bu bizim sömürgemiz, onu söyle. <laughs> Herkes dinlesin.
Evet.
Evet.
Şimdi zıklarla ara nasıl dayı?
E?
Zıklarla ara nasıl?
Benim aram iyidir.
Ya.
Benim herkesle aram iyi ya.
Evet.
Ben hepsini severim. Hepsi iyi.
Evet. E niye sömürgemiz oluyor dayı?
Köy, mezraya onun için.
Ha, mezar olduğu için.
E, mezralar sömürge.
Evet.
E, yani onun için.
Ya boş ver o tür şeyleri.
Şeyde e, hanımı da sömürge. O da bizim mezra.
E tabi o da sizin mezra. Doğru. Şey size bağlı değil değil mi? Goma gazı size bağlı değil.
Hepsi bize bağlı.
Goma gazı da bize bağlı.
Hmm.
Ha.
Tabii gerçeğini söylediği zaman bu asıl sömürge budur.
Nasıl oluyor?
Çünkü bu sonra da gelmiş şey Hupus'a.
Roman'dan oraya gelmişiz ya.
Roman'da sonra da geldi. Biz de önce orada olduğumuz için sömürge budur. Gerçeğini söylerse.
Ama en sonunda sömü- sizi sömürmüşler ama.
Ya o köy bizim mezramız da biz sömürge.
Ama bizde sonra gelmiş.
Olsun. <laughs> Gelmişiz ya ona bak.
<laughs> Gelmişiz.
Farkında olmuyorsun ama farkında.
Arazilerin araziler arazilerin çoğunu almışız. Sömürge de yapmışız.
Hiç yok ya arazi, bunlar bizden çok arazi ya.
Ha.
Vallahi. Sonra bunların arazileri çok kıymetli, güzel. Bizim araziler boş, beş para etmez ki.
Ha.
Ha, onların verimli onlar mezrası. Suları bol, tarlaları güzel, taş yok. Nehire yakın.
Evet.
Bizim Kiğı'nın en güzel mezrası orası.
Uzak değil mi?
He canım.
Evet.
Bunlar bize söylüyor ki haydi.
Şey, abisi Kemal. Dünyanın en güzel insanıydı. Allah rahmet eylesin.
Oo, Kemal abi çok severdim.
Ha vallahi billahi.
Her yerdeydi abi.
Benim için Zık bir tarafa, Kemal bir tarafaydı. Vallahi.
Sağa, hastaya, her yerdeydi.
Ben sana ne diyorum ha? Benim için Kemal bir tarafa, Zık bir tarafa. Vallahi. Allah kanı kanı rahmet eylesin.
Amin, amin, amin.
Güzel bir insandı vallahi. Gerçi hepsi bize karşı iyi de Kemal daha iyiydi.
Aynen öyle. Ya hepsi iyiler, hepsi iyiler. Ama derler ya iyinin iyisi var.
Ya iyinin iyisi.
He, iyinin iyisi var.
He. Bir şikayetimiz yok ya. Allah hepsinden razı olsun vallahi.
Amin, amin. Bu da bizim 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 Hale Hacı.
O Abdullah, Abdullah amcasının şey, onun bir Abdullah amcasının oğlu vardı. Ramazan mı nedir, minibüsü vardı.
Ha ha ha.
Ya iki üç sefer bizi götürdü, biz parasını ödemeden geldik. <laughs> Allah.
Onun parasını yolla ama minibüsü sattı.
Yollar onun, onun canı sağ olsun.
Ya onun minibüsü vardı, milletin elinde kalmıştı.
Evet.
Abi şekerini sırtlayıp, ununu sırtlayıp evine kadar götürüyordu.
Evet.
Dedim ya bu iş yapılacak iş değil kardeşim.
Ya neyse kapat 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 bakalım ya.
Hadi bay, hadi bay.